Dört enerjisi olan insanlar ilişkilerde nasıldır? Dört enerjisi ilişkilerde çok güçlü bir yapı kurar ama aynı zamanda en çok yıkan enerjilerden de biridir. Çünkü dördün içindeki boşluk her zaman tamamlanmak ister. O boşluğu ya partnerinden ister ya da yanlış yönetemlerle doldurur. Bu yüzden dört olan kişiler için en büyük hayat dersi ilişkileri bozmamak. Mesela bu kombinasyonda ilk başta aşk çok güçlüdür. Adeta farklı bir boyutta hissedersiniz. Ama dikkat edilmezse hızla yabancılaşma başlar. Bu kombinasyonda ise sekizler hayat öğretmenidir. dört sekizi dinlemeyi öğrenirse ilişki dengelenir. Aksi takdirde tartışma ve inat döngüsü olur. Bu kombinasyonda ise çok yoğun tutku, çok büyük iniş çıkışlar, bu ilişkiye büyük bir aşk olur ya da büyük bir yıkım. Dört enerjisi olanların en önemli anahtarı spor ve disiplin. Çünkü dört ne kadar düzen, plan ve fiziksel enerjiyle kendini doldurursa o eksik kutucuk kapanır. Ve işte o zaman bolluk ve huzur hayatına çekilir. Dört enerjisi senin için bir yıkım değil, tam tersine doğru kullandığında en büyük gücün olabilir. Yeter ki boşluklarını doğru doldur. Ve unutma, beni takip edersen daha çok farkındalık hayatına gelebilir.